Merhaba, bugünkü konumuza hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok ilginç, hatta biraz da çetrefilli bir konuya dalıyoruz. Yaratılış ve evrim. Genelde bu ikisi sanki bir savaş alanının iki zıt kutbu gibi sunulur, değil mi? Gelin bakalım, bu iki büyük fikir gerçekten de birbirine düşman olmak zorunda mı? İşte bugünün can alıcı sorusu da tam olarak bu. Bir yanda modern biyolojinin temel taşı kabul edilen evrim teorisi, diğer yanda milyarlarca insanın inancının merkezinde yer alan yaratılış fikri. Peki bu ikisi aynı anda var olabilir mi? Genelde çoğumuzun zihninde şöyle bir tablo var, değil mi? İki ayrı köşe, birbirine taban tabana zıt iki fikir ve aralarında aşılamaz bir uçurum. Gelin bu yaygın algının temelinde yatan o klasik argümanlara şöyle bir göz atalım. Çatışma genelde bu basit karşıtlıklar üzerinden kuruluyor. Yani bir yanda hayatı tamamen kör tesadüflere ve rastgeleliğe bağlayan bir görüş, diğer yanda ise her şeyin bir anda pat diye mucizevi bir şekilde var edildiği inancı. Ama ya resmin tamamı bu değilse? Ya bu iki kaynak bize aslında çok daha derin bir hikaye anlatıyorsa? İşte bu noktada gelin bir de Kur'an'a kulak verelim. Genelde sanılanın aksine Kur'an yaratılışı tek bir an olarak mı tarif ediyor yoksa upuzun bir süreç olarak mı? Bu soru çok önemli. İşte bu ayet bütün bakış açımızı değiştirebilecek bir anahtar aslında. Yaratılış, geçmişte olup bitmiş, tamamlanmış bir olay değil. Tam tersine şu anda bile, tam da bu anda devam eden dinamik, canlı bir eylem. Statik bir fotoğraftan çok hiç durmayan bir filme benziyor. Ve bu sürecin nasıl işlediğini anlamamız için Kur'an'da kilit bir kelime var, etvâr. Bu kelime tam olarak aşamalar, evreler, kademeli bir ilerleme demek. Yani bir şeyin aniden değil adım adım, evrelerden geçerek olgunlaşması. Bakın Nuh suresi bunu o kadar net söylüyor ki, o sizi aşama aşama yani etvâr halinde yarattı. Bu anlık bir olaydan çok bir yolculuğa benziyor, değil mi? Belirli safhalardan geçerek gerçekleşen bir süreç. Bunun en çarpıcı örneğini de biliyor musunuz nerede görüyoruz? Kendi yaratılışımızda. Kur'an'ın anlattığı o embriyolojik aşamaları bir düşünün. Ufacık bir sıvı damlasından başlayıp rahme tutunan bir forma, sonra bir et parçasına dönüşmek, sonra kemikler oluşuyor, etle kaplanıyor ve en sonunda bilinçle, şuurla yepyeni bir yaratılış ortaya çıkıyor. Bu tam olarak aşamalı bir gelişimin tarifi değil de nedir?
Kur'an'a göre insan dediğimiz varlık aslında iki katmanlı. Bir, bizi toprağa yani maddeye bağlayan biyolojik bir bedenimiz var. Ama ikincisi ve asıl önemlisi, bizi biz yapan, bize bilinç, irade, ahlak gibi özellikleri veren o ilahi nefes yani ruh. İşte bu ikisinin birleşimi insanı diğer tüm varlıklardan özel kılıyor.
Peki, modern bilim bütün bunlara ne diyor? İşte işin inanılmaz heyecanlı kısmı da burada başlıyor. Genetik bilimi, ortak kökenimiz hakkında bize neler fısıldıyor? Gelin bakalım.
Bakın bu inanılmaz bir şey. Genetik araştırmalar gösteriyor ki bugün yeryüzünde yaşayan milyarlarca insanın tamamı anne soyu tarafından tek bir kadına, yani mitokondriyal Havva'ya dayanıyor. Benzer şekilde bütün erkekler de baba soyu tarafından tek bir erkeğe, Y kromozoma Adem'e dayanıyor. Yani bilim hepimizin ortak bir kökten geldiğini çok net bir şekilde söylüyor.
Ve bu bilimsel gerçek, Kur'an'ın 1400 yıl önce söylediği şeyle nasıl da örtüşüyor, değil mi? Sizi bir tek nefisten yaratan, bilimin ortak ata kavramıyla Kur'an'ın tek nefis vurgusu gerçekten de üzerine düşünmeye değer dikkat çekici bir paralellik.
İşte şimdi bütün bu parçaları birleştirelim. Bilimsel veriler ve Kur'an'ın anlattıkları. Bize yepyeni bir kapı aralıyor olabilir mi? Adına yönlendirilmiş evrim diyebileceğimiz bir bakış açısı. Yani ya evrim ilahi bir yaratma planının aracıysa?
İşte bütün meselenin düğümü burada çözülüyor. Bakın, asıl kavga evrim sürecinin kendisiyle ilgili değil. Asıl soru şu, bu sürecin direksiyonunda kim var ve bu araba nereye gidiyor? Materyalist görüş diyor ki direksiyonda kimse yok, her şey rastgele. Kur'ani tez ise diyor ki hayır, bu sürecin bir sahibi, bir yönlendireni ve belirli bir amacı var. İnsanın yaratılışı. Aradaki temel fark bu.
Bu görsel sanırım her şeyi tek bir cümlede özetliyor. Eğer evrim bir fırçaysa bu muhteşem tablonun sanatçısı Allah'tır. Yani süreç sanatın kendisidir ama sanatçının kendisi değildir. Araçla amacı karıştırmamak lazım. O zaman gelin toparlayalım. Belki de bilim ve inanç birbirine düşman olmak zorunda değil. Belki de onlar aynı büyük hakikate bakan iki farklı pencere gibidir ve sordukları sorular farklıdır.
İşte buradan çıkarmamız gereken ders bu. Bilim bize hayat nasıl gelişti diye soruyor ve mekanizmayı anlatıyor. İnanç ise peki ama neden varız ve bu muhteşem eserin yazarı kim diye soruyor. Biri nasılı, diğeri ise nedeni ve kimi açıklıyor. Birbirlerinin alanına girmediklerinde ne kadar da tamamlayıcılar, değil mi?
Ve Kur'an'ın kendisi de bu bakış açısını sonuna kadar destekliyor. Bakın ne diyor? Yeryüzünde gezin ve bakın Allah yaratmaya nasıl başlamış. Bu soru sorma, araştırma, olduğu gibi kabul et demek değil. Tam tersi, git, gez, bak, anla diyen bir davet. Yani bilimsel araştırma inanca bir tehdit değil, inancın teşvik ettiği bir yol.
O zaman bu soruyu size sorarak bitirelim. Sizce evrenin sırlarını çözdükçe, hayatın o muhteşem gelişimini anladıkça inancımız sarsılıyor mu? Yoksa o büyük sanatçının eserindeki inceliği, sanatı ve bilgeliği görüp hayranlığımız katlanarak artıyor mu? Üzerine hepimizin uzun uzun düşünmesi gereken bir soru bu.